Kardeşlerim, şimdi bir de terör örgütünün arkasında olduğu bir siyasi parti var. Biliyorsunuz değil mi? Benim Kürt kardeşlerimi istismar ediyor. Benim dindar Kürt kardeşlerim bunlara gereken hesabı inanıyorum ki yedi Haziran'da verecek. Ne diyor? Taksim bizim Kabe'mizdir diyor. Eskiden biz C H P'yi bilirdik. Kabe Arap'ın olsun, bize Çankaya yeter diyorlardı. Şimdi bu da Taksim Kabe'mizdir diyor. Bizim tek Kabe'miz var, o da Mekke'de. Mekke'de. Biz başka Kabe tanımıyoruz. Değerli kardeşlerim, işte yedi Haziran bunun için önemli. Bitmedi. Bir de ne diyor? Ben Güneydoğu'da filan Diyanet İşleri Başkanlığımızın hazırladığı Kürtçe mealli Kur'an-ı Kerim gösteriyorum. Diyorum ki bak, Diyanet İşleri Başkanlığımız bu Kürtçe mealli Kur'an-ı Kerim'i hazırladı. Diyor ki başındaki kişi bunu diyor, diyor Cumhurbaşkanı'na bir tane hazırladılar, gönderdiler. on bin adet hazırladılar ve Güneydoğu'ya, Doğu'ya gönderdiler. Diyanet İşleri Teşkilatımıza teşekkür ediyorum. Ama hızlarını alamadılar. Bu defa ne dediler? Diyanet İşleri Başkanlığı'nı kaldıracağız dediler. Ya sana mı kaldı bu iş? Sen kimsin de kaldırıyorsun ya? Nasıl kaldırıyorsun? Değerli kardeşlerim, bu ülkede Allah'ın izniyle bu topluluk böyle bir şeye asla müsaade etmez. Ve ben diyorum ki benim Kürt kardeşlerim kendilerini istismar eden bu zihniyete bir ders vermeli. Niye? Diyarbakır'dan bir müftü çıkmış. Bunların adayı. Ne diyor? Partimin partisi Zerdüştlük olsa ben yine aday olurum. Şu hale bak. Zaten onlar Zerdüştlüğü savunuyor. Elimizde belgeler var. Bunların İslam'la falan alakası yok. Zerdüştlüğü savunduklarını biliyoruz. Ama benim Kürt kardeşim sadece bunlar Kürtçülük yapıyor, siyasi Kürtçülük yapıyor diye bunların peşinden gitmez. Benim Kürt kardeşime hizmet veren biz olduk ya biz.
Ağrı'ya havalimanını yapan biz, Iğdır'a havalimanını yapan biz, Kars'a havalimanını yapan biz, Muş'a havalimanını yapan biz. Şimdi yarın Hakkari'ye havalimanı yapıyoruz ya. Hakkari iki yıl müteahhitleri tehdit ettiler. İş makinalarını yaktılar. Bütün bunlara rağmen biz Hakkari Havalimanı'nı bitirdik ve şimdi yarın Sayın Başbakan'la birlikte gidip orayı açacağız. Kardeşlerim, büyük bir oyun oynanıyor. Bu oyunu beraber bozmamız lazım. Bu oyunu beraber bozmak için de çok çalışmamız lazım. Özellikle ne olur benim Kürt kardeşlerimi bu oyuna getirmelerine müsaade etmeyin. Bak biz Türküyle, Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle, Gürcüsüyle, Romanıyla, Arnavuduyla, Boşnağıyla, Çeçeniyle, Ahıskalısıyla aklınıza ne gelirse yaradılanı yaradandan ötürü sevdik. Biz red politikalarını ayaklarımızın altına aldık. İnkar politikalarını ayaklarımızın altına aldık. Asimilasyon politikalarını ayaklarımızın altına aldık. Ben Güneydoğu'da partimizi kurarken bana orada Kürt kardeşlerimin, vatandaşlarımın kanaat önderleri şunu diyordu. Sadece şu olağanüstü hali kaldırın yeter. Daha bir ayda kaldırdık. Abdullah Bey'in başbakanlığı dönemi. Ben genel başkanım. Bir ayda kaldırdık.